La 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 la. Mor işler, mor işler, alem kömürür enişler. La la la. La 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 la. Mor işler, mor işler, alem kömürür enişler. La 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 la. La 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 la. Mor işler, mor işler, alem kömürür enişler. La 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 la. La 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 la.
Kesin lan şu şarkıyı.
Mor işler, mor...
Kesin ya.
Ah.
Ne oldu güçlü moriş? Bir morişlik mi var?
Ha, bir morişlik var canım. Hayret bir şey ya. Ya şu salak dansınızı yapacağım diye tezek gibi yere düştüm. Kimse de bir şey yapmıyor. La la la.
Fark etmedik güçlü moriş.
Fark etmedik.
Hiçbir şeyi fark etmiyorsunuz abi zaten. Hiçbir şeyi sorgulamıyorsunuz ya. Böyle bir şey var mı? Sabahtan akşama kadar eşek gibi çalışıyoruz. Bu neşe ne oğlum? Deli miyiz ya biz?
Güçlü Moriş, bir şey soracağım. Senin canını sıkan bir şey mi var?
Evet. Bu düzen benim canımı sıkıyor arkadaşlar. Yeter ya. Sırf adım Güçlü Moriş diye bütün ağır işleri ben yapıyorum.
İşte güçlüsün diye, güçlü morişsin diye. Ben marangoz morişim, sen güçlü morişsin, o amele moriş, o da aşçı moriş. Herkes işini yapıyor.
Ulan hadi biz işimizi yapıyoruz. Biz çalışırken bu lavuk niye uyuyor?
Uyuyan Moriş.
Hadi canım. Ne güzel iş ya. Oğlum bunu anlatmaya çalışıyorum. Doğduğun lakap kaderin olamaz. Yani koca köy, 30 tane morişiz, 4 tane moriş çalışıyorlar. Böyle bir şey var mı?
Doğru.
Bütün yük bizim omzumuzda ya. Böyle bir adaletsizlik yok mu arkadaşlar?
Ama konuştun, durdur ettin be. Yetti mi güçlü mor iş, tamam. Hadi, akşam olacak neredeyse. Daha çok mor işlememiz lazım.
Biz kime ne anlatıyoruz ya? Abicim ben sana ne diyorum? Bak koca köy 30 morişiz, 4 tane moriş çalışıyoruz. Mantıklı mı bu ya? Kalk git lan sen de. Kalk. Kalk git buradan.
Aa, ne oluyor güçlü Moriş ya? Ha? Niye uyuyan Moriş'e kaba davranıyorsun? Ne oluyor şu anda burada?
Ha gel gel gel. Süslü moriş. Bir de bu var. Ne güzel iş ya. Arkadaşlar. Ya ben sırtımda küfe akşama kadar eşek gibi çalışacağım. Beyefendi elinde ayna, mahalle yanarken saçını tarayacak.
Niye? Çünkü adı Süslü Moriş.
E ne var bunda?
Adaletsizlik var diyor.
Biz proleter morişler olarak artık buna bir dur demeliyiz ya. Bu düzene bir dur demeliyiz arkadaşlar. Köklü bir devrim şart.
Evet, şart. Marangoz morişim diye bütün köyün marangoz işlerini, mobilya işlerini ben yapıyorum ya. Lan o şakacı mıdır nedir, onun zigonundan bana ne ya? Adama zigon yapıyorum, karşılığında şaka yapıyor.
Bir de kötü.
Evet, var mı böyle beleşçilik ya? Ulan o sakar moriş, yani yaptığım bütün mobilyaları, şeylerin hepsini kırıyor ya.
Ama bir de sevimli oluyor.
Evet, ben bu düzeni bozarım arkadaşlar.
Ama.
Aa, ne oluyor ya burada? Yıllardır süregelen bir düzenimiz var. Herkes üzerine düşen görevi yapıyor. Kimse çıkıntılık yapmasın burada.
Çıkar lan şunu.
Çiçeğimi kopardı.
Ya sanırsın kulağını kopardık.
Ya güçlü moriş yapma gözünü seveyim. Biraz haline şükret. Yapma etme ya. Aç değiliz, açıkta değiliz. Kazan kaynıyor yani.
Ulan o kazan öylesine mi kaynıyor? Bizim üstün gayretlerimizle kaynıyor. Amele moriş yapma ya.
Ya öyle deme bak. Bak Moriş dedeye o kadar da şey yapma yani. Bu kadar egoyu yönetmek kolay mı ya?
Ben güçlünün yanındayım.
Ha Moriş dedenin yanındasın yani.
Hayır, güçlünün yanındayım. Ya arkadaşlar bu kadar itaat fazla.
Nasıl ya?
İşi bırakalım diyorum.
Yok artık.
Ha! Eylem yani. Bak güzel fikir ha.
Ha? Evet, eylem yapalım. Bu köyde bizler iş yapmazsak kimsenin bir mor iş yapacağı yok. Hepsi bize muhtaç arkadaşlar.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra da biz başa geliriz. Bundan böyle ben Moriş dedeyim.
Lan! Hemen de mor işini çıkarma ya. Allah Allah. Kardeşim biz moriş dedeye değil, onun temsil ettiği şeye karşıyız. Anladın mı? Yoksa moriş dede bana ne? Bak senin bu söylemlerin davamıza zarar veriyor, yapma.
Güçlü Moriş tamam. Konu başka yerlere gidiyor. Sakat sakat konulara giriyorsun. Dur bakalım tamam. Aman diyeyim. Yerin kulağı var. Daha çok çilek toplamamız lazım. Kazan dolacak haydi.
Ya aşçı moriş, ben senin için de konuşuyorum. Niye böyle yapıyorsun ya? Günde 3 kere sofra kuruyorsun, sofra kaldırıyorsun, yemek yapıyorsun. Ulan koca köyde bir tane sofra kurup kaldıracak moriş yok mu? Ya bir tane bulaşıkçı moriş yok mu?
Hakikaten sabahtan akşama kadar gibi çalışıyorum.
Bir düşün.
Bayramda, seyranda, hafta sonu hiç iznim de yok. Aa, kafam açıldı ha.
Ha?
Bu neymiş lan?
Yetti be!
Ulan sonunda biri kazan kaldırdı ya.
Ne oluyor burada? Ayşe Moriş, ne yaptın sen? Ne yiyeceğiz biz şimdi akşama?
Ye!
Ne?
Ne yersen ye, beni ilgilendirme. Git dışarıdan sipariş ver.
Seni Moriş dedeye söyleyeceğim.
Sen de söyleyemezsin.
Moriş dede!
Bana bak. O zaman çok açsan kaldır o koca morisini. Git kendi çileğini kendin topla.
Seni Moriş dedeye söyleyeceğim.
Bir de bu var, gözlüklü. Ha. İsraf yemin ediyorum ya.
Ne diyorsun sen güç? Ne israfı ya?
Moriş israfı.
Oğlum sen ne ayaksın lan? Takmışsın gözlüğü, elinde kitap, sabahtan akşama kadar dolanıyorsun. Olayın ne oğlum senin?
Ne diyor bu ya? Saçma sapan konuşuyor. Ne oluyor buna?
Ne mi oluyor?
Konuşma lan dost.
Aramızdaki eşitsizlikten bahsediyor. Evet, haklı da. Ulan sana kocaman kütüphane yaptım. Bana bir tane kitap vermedin okumam için. Eşitin olsaydın verirdin.
Ya kardeşim sen okuyor moriş misin?
Ulan sen nesin? Gözün bozuk diye lakap almışsın.
Ben bu gözleri çok okuyarak bozdum, tamam mı? Ayrıca ne oluyor ya kitap vermedik diye böyle şey olur mu ya? Hepimiz eşitiz işte.
Lan senin ağzına mor işlerim ha. Gel lan buraya.
Şunu hayır, hayır ya, hayır yapma ya, yapma ya.
Oğlum sen de çalışma lan artık. Gel buraya. Uzat elini. Sen de uzat elini. Şimdi bu iki el eşit mi? Bak amelenin ellerine. Gördün mü nasıl nasır tutmuş? Bak benimkilere bak. Oğlum biz sabahları elimizi yüzümüze sürüp tıraş oluyoruz be.
Hem de köpük olmadan yapıyoruz bunu be, biliyor musun?
Ya.
Ya gerçekten bunun elleri manken eli gibi ya.
Görün artık işte bu gerçekleri ya. Görün. Artık deniz bitti. İsyan ediyoruz.
İsyan!
İsyan.
İsyan!
İsyan ediyoruz.
İsyan!
Siz ellerinizi kullanıyorsunuz, ben de beynimi kullanıyorum çok okuyarak.
Yürü git. Sanki bize bir faydan var ya. Hani dersin ki bir tane alet yapmış da işimizi kolaylaştırmış. Oğlum okumaya biz de okuyoruz. Her akşam yatmadan bizim de bir kitabımız var. Ama öyle gözlük takıp elimizde kitapla bütün gün dolaşmıyoruz. En son ne okudun lan sen?
Ormancı Zok'un maceraları.
Kimin maceraları?
Ormancı Zok.
Lan yürü git. Manyak mıdır nedir? Bir de okuyorum diyor. Ulan ben onu ilkokulda okudum be.
Okuyormuşsun işte.
Okuyorum tabii.
Ne tatava yapıyorsun sana?
Lan yürü git. Şu gözlüğün hakkını ver. Hadi git. Yaşının kitabını oku.
Kitap okumaktan nefret ederim.
Hoş geldin somurtkan Muriş.
Hoş gelmekten nefret ederim.
Bir de bu var. Lan ne güzel iş ha. Adam somurtarak mesai dolduruyor. Ulan biz akşama kadar çalışıyoruz. Bir de gelip bu adamın negatif basmasına katlanıyoruz, değil mi?
Bana bak kafa açan Moriş. Bu yaptıklarını Moriş dede duyarsa seni bu köyden yollar, tamam mı?
Nereye yolluyor lan bizi? Şu dörtlü bir hafta tatile gitsek üçüncü gün mor işinizde boğulursunuz. Ayrıca bu mor iş dedeyi bu sistemin başına oturtan kim?
Ya yapma yapma Moriş dedi o kadar da şey yapma. Şimdi sonuçta adam bizim büyüğümüz ya.
Kardeşim benim kafam bir kere açıldı, ben sorgularım.
Sorgulamaktan nefret ederim.
Ulan siz ümüğünü mor işlerim senin ha. Yetti artık. Öyle bir hayat yok ha. Yok ben somurturum, yok ben gözlük taktım. Böyle mesai bitti arkadaşlar. Böyle mesai dolduramayacaksınız. Artık imece yapacağız. Herkes bir işin ucundan tutacak lan. Köle miyiz biz?
Değiliz.
Herkes çalışacak. Bundan sonra buna inkar ediyoruz. İnkar mı? <laughs> İsyan ediyoruz.
İsyan ediyoruz.
İmece yoksa yok yok mu?
Yok.
Evet.
Ediyoruz.
İmece yoksa yok ulan.
Hem inkar ediyoruz hem isyan ediyoruz.
Her şeyi ediyoruz.
Ediyoruz.
Ne olacak?
olsun.
İnkarımızı isyan edemezsiniz.
Evet.
Ne yapacaksınız peki?
İsyanımızı inkar edemezsiniz.
Önce senin gözünü kıracağız önce.
Ne yapacaksınız peki? Köyden uzaklaşırsanız Morgamel hemen tepenize biner.
Morgamel'den nefret ederim.
Ana Morgamel. Onu tamamen unutmuştum. Başımızda Morgamel belası var. Allah'ın cezası herif. Çok dikkatli olmamız lazım.
Lan bırakın.
Çok dikkatli olmamız lazım. En ufak bir hatamızda bizi bulabilir.
Lan nereye buluyor bizi? Manyaklaşmayın ya. Bizi hani sadece ve sadece uslu çocuklar görebilirdi. Morgamel uslu mu?
Korkunç bir şey.
İşte bunlar Moriş dedenin bizi korku imparatorluğuyla yönetme çabaları.
Başıma gelen la.
Moriş dediğe ne dedi? Seni Moriş dediğe söyleyeceğim.
Git söyle lan. Selamımı da söyle hadi. Oh.
Selam söylemekten nefret ederim.
Bir sus lan sen de.
Ana! Moriş'e geldi. Moriş'e!
Ne oluyor burada?
Oo, Morişe Hanım. Güzellik uykunuzdan uyanmışsınız. Saat 2 oldu. Bizim kaçıncı shiftimiz biliyor musun sen?
Aa evet, uyanamadım. Çok güzel uyudum.
Oh!
Aa, aşçı Moriş.
Canım.
Nerede Moriş çileği yemeği? Bu kazan neden yerde?
Bir kaza oldu Moriş'ciğim. Kusura bakma bir aksilik oldu da sen çok açsan ben sana hemen bir şey hazırlayayım ha. Bazlama arasına çilek koyayım sana.
Taze çilek yoksa ben taze çilek toplayabilirim. Morişe.
Ben her şeyi yapabilirim her an. Sonuçta ben amele bir moriş değil miyim yani?
Ulan biz sabahtan beri ne konuşuyoruz ya? Sizle dava falan güdülmez lan. Bir kız yamulttu hepinizi.
Lütfen yamulma falan yok yalnız.
Nasıl yok ya? Ortam body salonuna döndü lan. Herkeste bir kasılmalar, bir şekiller.
Güçlü Moriş ne oluyor?
Ne mi oluyor? O Moriş dedenin seni kullanarak bizi yönetme planı tıkır tıkır işliyordu ya. Ha, o bitti. Maymun gözünü açtı artık.
Ne planı ya? Yine ne Moriş diyorsun sen? Arkadaşlar lütfen herkes işinin başına dönsün. Moriş dede sizi böyle görmesin.
Görürse görsün. Onun kurduğu oligarşik sistem piramidin en altındaki morişler tarafından yıkıldı bugün.
Seni Moriş dedeye söyleyeceğim.
Ha, bir de bu var ya. Bir de bu var. Saltanatları sallanıyor ya. Hemen seni Moriş dedeye söyleyeceğim. Söyle. Ama ona şunu da sor. Bütün bu Morişlerin ismi var. Senin neden bir ismin yok?
Ana! Hakikaten yok. Kadının adı yok.
Ya. Ya. Çünkü bizi kullanmak için onu sadece kadın olarak kodlamış. Burada herkes bir şey moriş. Sen ne morişsin? Sende bir morişlik yok.
Aa, bunu hiç düşünmemiştim.
Düşünmezsin. Daha doğrusu düşünemezsin. Çünkü o bizim düşünmemizi de engelliyor.
Engellemekten nefret ederim.
Lan bir sus be. Bir kere de şu düzenden nefret et.
Aa, geldi.
Bu da çok şirinmiş.
Ne oluyor benim mor işlerim? Bir sıkıntı mı var? Moriş dede, işte sana söylediğim gibi güçlü diğerlerini sana karşı dolduruyor.
Evet, dolduruyorum. Birlik beraberlik adı altında sabahtan akşama kadar eşek gibi çalıştırıyorsun bizi.
Hı. Eşit şartlarda çalışmadığımızı düşünüyoruz Moriş dede.
Yüksek söyle lan.
Eşit şartlarda çalışmadığımızı düşünüyoruz.
Güçlü Moriş bizi uyandırdı dede.
Evet, güçlü marangoz aşçı olsak da sonuçta hepimiz amele morişiz yani.
Olur mu öyle şey benim morişlerim? Biz bir aileyiz. Eşit olmadığımıza dair bana bir örnek verebilir misin güçlü moriş?
Hemen vereyim. Hepimizi tek bir örnek bu un çuvallarını giydirdin. Kendin kırmızı ipekleri çektin. Nasıl olacak bu iş?
Aha.
O şeyden güçlü moriş.
Neyden? Ne?
Morgamel. Morgamel geldiğinde bütün dikkatleri üzerime çekmek için bu ipek kırmızıları giydim. Sizi kurtarmak için.
Ya. Lan oğlum.
Morgamel'in sesi mi?
Geliyor ya, şak geliyor.
Tüh ulan size. Tüh ulan. Arkadaşlar, yahu korkutup yönetiyor sizi. Yok kazman bizi yermiş, yok Morgamel yakalarmış. Yalan bunlar. Bırakın geçin şuraya ya. Geçin şuraya.
Peki güçlü moriş. Hakkımda yanıldığını ispatlamak için ne yapabilirim?
Heh, ne yapabilirsin hemen anlatayım. Öncelikle şu yok somurtkanmış, yok gözlüklüymüş. Böyle torpilli sıfatların hepsini bırakacaksın. Yeni bir iş bölümü yapacaksın. Herkes eşit çalışacak. İmece gelecek, imece. Hem böyle uykucu, yok şakacı, böyle salak salak şeyleri istemiyoruz. Benim ihtiyacım yok şaka dinlemeye ya. Senin var mı kardeşim?
Yok abi.
Yok.
Yok abi.
Adam ona mobilya yapıyor, şaka yapıyor. Salak mıyız ya?
Yani
Aynen öyle.
Onlar yerine ne bileyim bir hakim moriş, bir savcı moriş. Bunlar olsun. Bunlar olsun ki seni denetlesin. Seni kimse denetlemiyor dede.
Ama güçlü Moriş, öyle yaparsak bütün sistemimiz göçer.
Ya benim sırtım göçeceğine senin sistemin göçsün. Ya bunları yaparsın ya da senin hakkındaki gerçeği bütün ispatlarıyla Morişlere gösteririm.
Neymiş o gerçekler?
Bizi işkillendirme güçlü.
İşkillenmekten nefret ederim.
Bir tek bunu değiştirsem.
O zaman gösteriyorum. Buyurun bakalım Moriş dedemiz neler yapıyormuş.
Aa, bu gözlerle gördüm. Aa, yazıklar olsun.
Aman Allah'ım, bu ne ya?
Pes.
Aa, Morgamelli Moriş dede.
Morişler.
Yok artık ya.
Yani el ele. Yani.
Aa.
Morişler, morişler, Moriş dede hayırlı işler. Bak, o kadar çilek topluyoruz. Çilekler nerede? Yiyoruz sanıyoruz meğerse Morgamele satıyormuş.
Demek ondan ne kadar toplarsak toplayalım yetmiyormuş bu morişlerin çilekleri.
Aynen Morişok, aynen öyle olmuş. Yazıklar olsun sana.
Meğerse Morgamel'le alışveriş halindeymiş.
Yazıklar olsun.
Şöyle yapalım. Güçlü Moriş. Gel seninle şurada biraz mor işleyelim.
Yo, burada mor işleyelim, herkes duysun.
Yok yok, mor işleyelim.
Yok yok,
ama önemli, önemli, önemli. Mor işleyelim. Şöyle geç. Siz işlerinize...
Biz de burada mor işleyelim o zaman.
Ay oturacağız. Şu şef.
Kimle konuşuyorsun lan sen? Kimle konuşuyorsun? Adam gibi konuşsan. Neyin peşindesin sen lan? Vallahi bıçaklarım seni ha.
Oo. Ne bıçaklaması ya? Mor işlemeye ne oldu?
Başlarım lan senin mor işlemene. Neyin peşindesin oğlum? Vallahi ümüğünü sıkarım ha. Bana bak lan. Benden bir şey iste yapacağım, tamam mı? Sonra da kendi iddialarını yalanlayacaksın ona göre. Ne istiyorsun?
Artık çalışmak istemiyorum.
Tamam, o zaman sen otur. Seni oturan mor iş yaptım.
Tamam. Bir de şu geniş mantar evlerden istiyorum. Ama büyük bahçeli, ortasında havuzu olacak.
Sıkıştık ya. Tamam, peki tamam, gel. Morişlerim, morişlerim gerçek var ortaya çıktı.
Ne var lan? Neymiş?
Neymiş?
Mor... Bana soruyor neymiş diye. Tabii Morgamel büyü yapmış.
Aa! Ne? Aa, geçmiş olsun.
Çok kötüydü arkadaşlar ya. Allah'tan Moriş de büyüyü erken fark etti de hemen bozdu. Ha, bozdu. Bundan sonra o dış güç Morgamel'e karşı daha birlik olmalıyız.
Evet.
Daha safları sıklaştırmalıyız, tamam mı? Ben oturuyorum o zaman.
Otur.
Otur, otur.
Neye oturuyor?
Şimdi şöyle çocuklar, o büyüyü bozsam da güçlü güçlerini kaybetti.
Ne oldu?
Gitti.
Bundan sonra o oturan Moriş.
Ya ah canım.
Ne olsun olsun, buna da şükür, buna da şükür.
Hayırlı olsun Moriş dede.
Teşekkür ederim. Gözlüklü Moriş, bundan sonra da sen emekçi Moriş oldun. Hadi bakalım güçlünün küfeyi al bakalım sırtına.
Çok güzel, çok güzel oldu, çok güzel. Ama ben bir şey soracağım, bir şey merak ettim. Bu fotoğraf ne oldu?
Hangi fotoğraf?
Bu fotoğraf var işte burada, bu da. Bu da fotoğraf var hani.
İşte bunlar hep büyünün şeyiymiş biliyor musun? Bir dakika. Sil. Bak yok. Gerçek değilmiş.
Büyümüş.
Bak yok.
Gitti. Kaybolmuş. Yok, yok. Kusura bakma Moriş dedem.
Moriş dede kusura bakma, senin de günahını Moriş dedik.
Önemli değil Morişlerim, önemli değil. Hadi bakalım düzenimiz devam etsin hadi.
Hadi arkadaşlar özümüze dönelim ya. Neydi lan o şarkı?
Şarkı söylemekten nefret ederim.
La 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 la. Morişler, morişler, alem erişler. La la la. La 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 la. Morişler, morişler, alem erişler. La la.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.